Evet, Yaşamın İçinden programına hoş geldiniz. Bu programda da değerli bir konuğumla birlikteyim. Size hayırlı haberler getirdik. Bir duyuru yapacağız. Belki sizin hayatınızı değiştirecek bir duyuru bu. Evet, şimdi yanımızda Uğur Develi bizlerle birlikte. Uğur Develi çok fazla işler yapıyor ve güzel ve hayırlı işler yapıyor. Bakalım bunları sırasıyla size sayabilecek miyim? İlk başında yatırım danışmanlığı yapıyor. Biraz sonra kendisine yatırım danışmanlığı nedir diye soracağım. Bununla başlayalım istiyoruz. Arkasından Amerika ve yabancı şirketlerin Türkiye'ye gelip çalışmalarıyla ilgili bir işbirliği çalışması var ve bu çalışmadan bize bahsedecek. Ama sadece Türkiye'ye gelmek isteyen Amerikalı ve yabancı şirketler değil, buradan Amerika'ya ve diğer ülkelere gitmek isteyen şirketlere de danışmanlık yapıyor. Bu da bizim çok hoşumuza gitti, bizi gururlandırdı ve bir eşleştirme yapıyorlar şirketler arasında, anladığım kadarıyla bunu da soracağım kendisine ve rapor hazırlıyorlar. O gelmek isteyen şirketlere ve gitmek isteyen şirketlere bilgi topluluğu oluşturan raporlar ve en önemlisi yine bu şirketler arası gizli raporlamaları da İngilizce ve diğer dillerde de yapıyorlar. Buna da tercüme faaliyetimiz ve son olarak da eğitim faaliyetleri var şirketlere yönelik. Şimdi hemen Uğur Bey'e hoş geldiniz diyelim. Bakalım yatırım danışmanlığı nedir sorusuyla birlikte hoş geldiniz Uğur Bey.
Hoş bulduk Alara Hanım. Çok teşekkür ederim beni bu programa davet ettiğiniz için. Bu vesileyle de Barış TV izleyicilerine saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum.
Çok güzel. Onlar da bu saygılara bir şekilde dinleyerek ve ellerine hatta bir kalemlerini alsınlar.
Belki iştirak ederek daha sonradan tabii ki.
Tabii ki kalemlerini, kağıtlarını da alsınlar. Çünkü önemli şeyler de söyleyeceksiniz. Evet.
Evet, doğrudur.
Yatırım danışmanları ne işler yaparlar?
Şimdi şöyle izah edeyim. Aslında biraz önce siz konuşmanızda da belirttiniz. Bizim üç farklı alanımız var. Yatırım danışmanlığı da onlardan bir tanesi. Onunla ilgili gerçekten çok detaylı bilgiler var. Ancak ben kısaca bahsetmiş olduğunuz tercüme hizmetleri var. Yani yaklaşık 32 dilden Türkçe'ye, Türkçeden 32 dile farklı hem simultane hem sözlü hem yazılı çeviri hizmetlerimiz var. Dolayısıyla aslında bu da yapmış olduğumuz hizmetin bir parçası olarak düşünülebilir. Ayrıca gene sözünü ettiğiniz gibi şirketlere yönelik, özellikle personelin gelişimine yönelik ve kişisel gelişime yönelik çok farklı değişik eğitimlerimiz var. Bu da gerçekten iş hayatına girmiş insanlar için çok